Herkese merhaba arkadaşlar. SPL Hazırlık YouTube kanalımızın yatırım kuruluşları bölüm 2 videosuyla karşınızdayız. Burada yatırım kuruluşlarını madde madde, bölüm bölüm anlatmaya devam ediyoruz. Eğer izlemediyseniz mutlaka bölüm 1 videosuyla seriye başlamanızı öneririm. Çünkü konular arka arkaya ve sıralı bir şekilde birbirine bağlayarak gidiyor. Burada bölüm 1'de ne anlatmıştık? Çok hızlıca bir konu başlıklarına değinelim. Yatırım hizmetleri, görev ve faaliyetleri, yan hizmetler, aracı kurumların gruplandırılması, yurt dışında yerleşik kuruluşların faaliyetleri, alım satım aracılık faaliyetlerin sınıflandırılması gibi konuları biz burada bölüm 1'de anlatmıştık. Şimdi bölüm 2'nin yani bu videonun konusu neler? Bu videonun konusu türev araçlarıyla ilgili olacak. Türev araçlarına ilişkin hükümler, kaldıraçlı işlemler, alım satım aracılığına ilişkin hükümler olarak 3 konu altında işlemeye çalışacağız. Şimdi ilk konumuzla başlayalım. Türev araçlarına ilişkin hükümler şu şekilde bir başlıkla başlayacağız arkadaşlar. Türev araçlarına ilişkin hükümler aşağıya doğru 3 başlık halinde anlatacağız. Burada tezgah üstü türev araç işlem türleri ve türev araç kapsamında olmayan halleri konuşacağız. Türev araç işlemlerinin teminatlandırma politikası ve buradaki limitlerle ilgili konuşacağız. Daha sonra müşterilerden alınan teminatlarla ya da bunların nasıl alındığıyla ilgili kısa kısa bilgiler vereceğiz. Tezgah üstü türev araç işte kapsamında olmayan hallere başlamadan önce şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Türev araç nedir? Şimdi ben burada bu YouTube kanalını anlatırken istiyorum ki burayı dinleyen, izleyen insanlar işte bu tezgah üstü nedir, türev araç nedir, ya bu tarz ana kelimeleri de takıldıkları zaman ara ara dipnot şeklinde bunları da açıklayarak ilerleyelim ki türev araç dediğim zaman işlemler havada kalmasın. Yani türev araç şudur arkadaşlar. Şimdi türev araç açıklama olarak değerleri dayanak varlığa, yani hisse senetleri, tahviller, emtialar, döviz kurları veya faiz oranları gibi bunlara bağlı olan finansal sözleşmelerdir. İşte bunlara forward işlemleri dahil, swap işlemleri dahil. Yani bunların genel adına türev araç deniliyor. Yani türev araç denildiği zaman hisse senedi, tahviller, bunları düşüneceksiniz. Bunların olduğu, bunlarla ilgili yapılan sözleşmeler gibi düşünebilirsiniz. Yani aklınızda oturması anlamında söylüyorum. Şimdi bir önceki konumuza geri gelelim. Tezgah üstü türev araç işlem türleri ve türev araç kapsamında olmayan haller istiyoruz. Bunu konuşacağız. Burada birincisi arkadaşlar dikkat etmeniz gereken nokta fiziki olarak alım satım. Fizik için biz bir önceki slaytımızda ne demiştik? Tahviller, senetler, bunların hiçbiri fiziki değil. Biz de ne diyoruz? Döviz, kıymetli maden, kıymetli taş, mal veya diğer varlıkların fiziki olarak alım satımı türev araçlar kapsamında olmayan bir haldir. Yani buradaki fiziki kelimesi önemli. Çünkü Hiç kimsenin ben hisse senedinin elinde tuttuğunu düşünmüyorum. Hiç kimse devlet bonolarını, tahvillerini elinde tutmaz. Yani buradan mantığınızı bu şekilde düşündürebilirsiniz. İkinci konumuz gerçek veya tüzel kişilerin kendi aralarında yatırım kuruluşu aracılığı olmaksızın gerçekleştirdiği ticari veya mesleki faaliyet sayılamayacak nitelikteki türev araç alım satım işlemleridir. Bu iki durum türev araç kapsamında olmayan işlemlerdir. Bunları unutmayalım. Şimdi kaldıraçlı işlemler kapsamında olmayan diye konuşacağız. Kaldıraçlı alım satım işlemlerine konu edilebilecek varlıkların fiziki alım satımı, bankalar arasında yapılan işlemler, bankalar tarafından aracı kurumlara likidite sağlanması amacıyla yapılan işlemler kaldıraçlı işlemler kapsamında olmuyor arkadaşlar. Bakın burada yine fiziki kelimesi istenmiyor. Yani yatırım kuruluşlarının fiziki kelimesi çok nadir kullanılır. Zaten fiziki hep olmayan, işte kapsamayan gibi başlıkların altında görürsünüz. Şimdi tezgah üstü türev araç işlemlerinde teminatlandırma politikası ve buradaki pozisyon limitlerine bakacağız. Tezgah üstü türev araçlarında en önemli konuların başında teminatlandırma politikası yer alır. Çünkü siz bir işleme devam etmek istediğiniz zaman mutlaka sizden bir teminat isterler. Kimse sıfıra sıfır işlem yapmaz. Mutlaka belli bir para olması gerekiyor ki onun üzerinden işlemler yapabilirsiniz. Bu nedenle aracı kurumların yönetim kurulu bir teminatlandırma politikası oluşturmaları ve her müşterinin alabileceği pozisyon büyüklüğüne ilişkin pozisyon limiti belirlemeleri gerekiyor. Yani şöyle düşünün, 1 milyon TL'si olan insanla 100 milyon TL'si olan insana aynı pozisyon limiti vermeleri saçma olur. Herkesin kendi büyüklüğüne göre, kendi müşterinin durumuna göre pozisyon limiti oluyor. Şimdi tekrar teminatlandırma politikasından devam edeceğiz. Teminatlandırma politikasının yürütülmesinden ve gerekli değişikliklerin yapılmasının risk yönetim birimi sorumludur. Bu birim tarafından genel müdüre müşterinin teminat durumları ile ilgili olarak en az haftalık olarak raporlama yapılır. Burada risk yönetim birimi adından da anlaşılacağı üzere risk yönetim birimi bu operasyondan sorumlu arkadaşlar. Teminatlandırma üzerine devam edeceğiz. Aracı kurumlar pozisyon limitlerini belirlerken şunlara dikkat ediyorlar. Bir, sözleşme veya sözleşme grubuna teslim ayında olup olmama durumuna göre, işlemin korunma amacıyla yapılıp yapılmadığına göre pozisyon limitlerini belirliyorlar. Teminat alınması ile ilgili de şu şekilde esasları bulunuyor. Bunu iki başlık altında görüyorsunuz. Bir, başlangıç teminatı, iki, sürdürme teminatı. Şimdi bunlar nedir? Çok kısa başlangıç ve sürdürme teminatlarını anlatmamız gerekiyor ki konunun ilerleyen süreçlerini anlayabilirsiniz. <clears throat> Şimdi birincisi başlangıç teminatı. Aslında isminden biraz ne olduğunu bize anımsatıyor değil mi? Bir başlangıç teminat. Demek ki bir şeye başlamadan önce bir teminat isteniyor. Ama tabii yatırım kuruluşları nezdinde de açıklamasını şöyle söyleyelim. Müşterinin işlem yapabilmesi ve pozisyon alabilmesi için yatırması gereken asgari teminat tutarı olup buna ilişkin oran müşteri tarafından yatırılan teminat tutarının ilk açılan toplam pozisyon tutarına oranı olacak şekilde aracı kurumlar tarafından belirlenir. Burada ilk işleme başlamadan önce aracı kurum hesabınıza bir miktar teminat talep eder. Yani başlangıç teminat dediğimiz gibi adından anlaşılıyor. Peki sürdürme teminatı yine adından biraz size spoiler veriyor aslında. Burada da müşterinin tezgah üstü türev araç işlemleri süresince sahip olması gereken asgari teminattır. Bunu da aracı kurumlar, hani siz belli bir işlem hacmi yapıyorsanız belli, çünkü bu teminat azalıyor, artıyor. Bunları aracı kurumlar sizden tamamlamanızı talep ederler. Bu da sürdürme teminatıdır. Şimdi başlangıç ve sürdürme teminatı ile ilgili şunları söyleyebiliriz. Sürdürme teminatı oranı belirlenen oranın altına düşerse aracı kurumlar teminat tamamlama çağrısında bulunur ve oranın başlangıç teminat oranına çıkarılması talep edilir. Bu ilk cümle önemli. Eğer şimdi siz bir başlangıç teminatı yatırdınız ve işlemlere başladınız. Bir miktar işlem yapıldıktan sonra eğer sizin sürdürme teminatınız belirlenen oranın altına düşerse aracı kurum sizden teminat tamamlama çağrısında bulunur. Ve o oranın en az başlangıç seviyesi oranına kadar çıkarmanızı ister. Mantıken öyle düşüneceksiniz. İkinci de ne demiştik? Teminat tamamlama çağrısı yapılan müşterinin teminat tamamlama yükümlülüğünü süresi içerisinde yerine getirmemesi halinde müşteri başka bir ihbara gerek kalmaksızın temerrüde düşmüş sayılır. Şimdi burada temerrüdün altını çizmişim. Temerrüdün ne olduğunu bilmeyenler olabilir. Ona da çok kısa şöyle bir teyit edelim. Çünkü en azından bu tarz kelimeler biraz daha finansal bir kelimeler olduğu için belki öğrenci kardeşlerimiz vardır. İlla ki denk gelmemiştir. Ya bu nedir diyen olursa da şöyle bir açıklamasını yapalım. Temerrüt borcun zamanında ödenmemesinden kaynaklanan yaşanan gecikmedir. En basit haliyle kendi kredi kartı borcunuzun işte zamanında ödemediğinizi varsayın. Size gelen banka mesajlarından işte gözünüzün önüne gelsin. Kredi kartınızın, kredi taksidinizin zamanında ödenmemesinden dolayı size bir faiz işlenir. Bu da bu işte içinde bulunduğunuz bu durumda temerrüttür arkadaşlar.
Temerrüde düşülmesi halinde ne yapılması gerekiyor? Müşterilerin temerrüde düşmesine neden olan ilgili pozisyonları aracı kurumlar tarafından otomatik olarak kapatılabilir. Temerrüde düşmüş müşterilerin temerrüt durumu ortadan kalkmadan risklerin artmasına yol açacak şekilde yeni pozisyon almaya yönelik emirler kabul edilemez. Şimdi ikinci maddeyi yine bireysel olarak kendinizi düşünebilirsiniz. Siz eğer gecikmedeyseniz banka size ekstra bir kredi vermez. Tekrar bir riske sokmaz kendini. Çünkü siz zaten gecikmedeyseniz, belli bir borcu ödememişsiniz. Niye size daha fazla borçlanıp kendi parasını riske atsın? Buradaki durum da budur. Temerrüt durumu ortadan kalkmadan risklerin artmasına yol açacak yeni bir pozisyon emirleri kabul edilmez. Şimdi ikinci konumuza gelelim. Kaldıraçlı işlemler. Şimdi kaldıraçlı işlemler dediğimiz zaman aklımızda şu şekilde canlanmasını istiyoruz. Az miktarda sermaye ile daha fazla kar elde etmeyi hedefleyen bir stratejidir. Şimdi bu stratejinin de bazı şartları vardır. Herkes kafasına göre kaldıraçlı işlemler yapamaz. Burada azami 10'a 1 oranında pozisyon açılabilir ve asgari 50.000 TL veya muadil döviz hesabınıza yatırılmış olması gerekiyor. Buralar önemli. Yani siz en fazla en yüksek işte 10 katı bir işlem yapabilirsiniz yani elinizdeki paranın. Ama bunu yapabilmeniz için de hesabınızda mutlaka 50.000 TL veya muadil döviz hesabınızda yatırılmış olması gerekir. Kaldıraçlı işlemlerin çok önemli şartlarından iki tanesi de budur. Mutlaka bunu unutmayalım. Şimdi kaldıraçlı işlemlerde teminatların izlenmesi ve raporlanmasını konuşacağız. Aracı kurumlarca müşterilerden alınan teminatların müşteri bazında takibi, bildirimi ve Takasbank nezdinde tutulması zorunludur. Kaldıraçlı işlemlere ilişkin müşterilerden teminat olarak alınan tutarlar en geç ertesi iş günü içerisinde Takasbank tarafından belirlenen işlem saatlerine uygun olarak raporlanır ve yatırılır. Müşteri adına MKK Merkezi Kayıt Kuruluşu nezdinde hesaplar açılması ve bu hesaba ilişkin sicil tanımlama işlemi gerçekleştirilmesi gerekir. İşlem aracılığına yetkili aracı kurum müşterilerden alınan teminatları müşteri bazında portföy aracılığı yetkili aracı kuruma iletir arkadaşlar. Merkezi Takas Kuruluşu nezdinde müşterilere ait teminatların yatırılması, güncellenmesi ve çekilmesi sadece portföy aracılığına yetkili aracı kurum tarafından yerine getirilir. Burada şu noktalara dikkat edelim. Kaldıraçlı işlemler Takasbank tarafından takip edilir. Kaldıraçlı işlemler teminat olarak en geç ertesi iş günü olarak hesaba yatırılması istenir. Ve merkezi kayıt kuruluşları nezdinde hesaplar açılır. Bu üç altını çizdiğim noktaya dikkat edelim.
Şimdi burada şunu anlatalım. Aracı kurumlar kendileriyle kaldıraçlı işlemler yapan müşterilerine oluşabilecek çıkar çatışmalarını önlemek bakımından söz konusu işlemler için olmak üzere bireysel portföy yöneticiliği veya yatırım danışmanlığı hizmeti veremezler. Bu önemli. Aracı kurum kendi müşterisine bu hizmetleri veremiyor. Sebebi de çıkar çatışmasına sebebiyet verebileceğini düşündükleri için. Öyle bir dipnot olarak vermiş olalım. Şimdi deneme hesabını konuşacağız. Kaldıraçlı işlemler için hesap açılışından önce genel müşterilere aracı kurumlar tarafından sunulan deneme hesabı üzerinden işlem yaptırılması gerekir. Müşterinin deneme hesabını asgari 6 iş günü süreyle çalıştırması ve toplamda asgari 50 adet işlem yapması zorunludur, gereklidir. Burada bunu unutmayalım. Genel müşterilere 6 iş günü asgari 50 adet. Şimdi burada genel müşteri tabirini bir altını çizdim. Peki nedir genel müşteri? Şimdi aracı kurumlar müşterilerini iki başlık altında değerlendirir. Bunlardan birisi profesyonel müşteri, birisi genel müşteridir. Profesyonel müşteri kendi yatırım kararlarını verebilecek ve üstlendiği riskleri değerlendirebilecek tecrübe, bilgi ve uzmanlığa sahip müşteriyi ifade eder. Peki bu tanımdan yola çıkarak genel müşteriyi de şöyle açıklayacağız. Genel müşteri de bu tanımın dışında kalan tanıma genel müşteri diyeceğiz. Diyeceğiz ki profesyonel müşteri tanımı kapsamına girmeyen müşteriler de genel müşteridir. Yani genel müşteri kendiniz gibi düşünebilirsiniz. Eğer çok borsayla haşır neşir değilseniz, türev araçlarıyla ilgili bir durumunuz yoksa genel müşteriyi kendiniz gibi düşünebilirsiniz. Eğer siz bugün bir borsa hesabı açıp işlem yapmak istediniz, size diyecek ki 6 iş günü içerisinde en az 50 adet işlem yapın diyecek. Bir deneme hesabı verecek. Sanal olan bir parayla ama gerçek piyasada, yani sanal bir parayla gerçek piyasada 6 iş günü 50 adet işlem yapmanızı talep edecek. Ondan sonra siz artık normal işlemlere başlayabileceksiniz. Aslında genel müşteri sizsiniz, yani böyle kodlayabilirsiniz. Kaldıraçlı işlemlerde alınacak beyanlar, bunlar tabi genel müşteriler için. Profesyonel müşterilerde böyle bir şey almanıza gerek yok. Çünkü onlar zaten belli bir bilgi birikimine sahip insanlar. Kaldıraçlı işlemlerin niteliği itibariyle riskli olduğu ve bu işlemler sonucunda zarar edilebileceği, yatırılan teminatın tamamının kaybedilebileceği, birlik tarafından çalışma esasları hazırlanmış deneme hesabı üzerinden işlem gerçekleştirildiği, işlemlerde uygulanacak kaldıraç oranı, internet sitesinde duyurulan kar zarar dağılımı hususlarında bilgi sahibi oldukları ve bunları kabul ettiklerine ilişkin yazılı beyan almaları zorunludur. Bakın arkadaşlar, burada yazılı beyan alacaksınız. Çünkü sözlü beyan geçmez. Çünkü yarın bir gün insanlar reddetmeye meyillidir. Sizlere sorun çıkartırlar. Burada yazılı beyan çok önemli. Böyle kodlayacaksınız. Diyeceksiniz ki ben her şeyi bir sözleşme, bir form, bir yazılı beyan olarak yapıyorum. Burada genel müşterilere neden bunları söylüyoruz?
Çünkü bu insanlar borsaya yeni girdikleri için, oranın kurallarını bilmedikleri için bu tarz sorunları olabileceğini söylenmesi ve yazılı beyan almaları gerekiyor. Peki kaldıraçlı işlemlerde emirler nasıl iptal edilir? İtiraz üzerine müşteri lehine bir iyileştirme yapılması amacıyla işlem platformunda meydana gelen teknik bir sorun nedeniyle ortaya çıkan müşteri mağduriyetinin giderilmesi amacıyla profesyonel müşterilerden alınan emirlerin başka bir kuruluşa herhangi bir müdahale olmaksızın oluşturulmuş bir sistem vasıtasıyla otomatik olarak iletilmesi halinde söz konusu pozisyonun karşı tarafça iptal edilmesi durumunda mecburdur arkadaşlar. Orada şöyle düşünün, siz burada aracı kurumlar her zaman müşteri lehine karar vermek zorundadır. Alım satım aracılığı faaliyetine ilişkin genel hükümler. Bu da üçüncü konumuzdu. Videonun en başında gösterdiğimiz üçüncü konumuzdu. Yatırım kuruluşu müşteri için mümkün olan en iyi sonucu verecek şekilde emirleri yerine getirmekle yükümlüdür. Aracı kurum tarafından müşteri aleyhine değiştirilmek istenmesi halinde müşterinin onayının alınması gerekir. Peki teminatlandırma burada nasıl ilerliyor? Nakit olarak Türk lirası veya TCMB tarafından günlük alım satım kurullarıyla ilan edilen yabancı para birimleri, kamu borçlanma araçları, kurul düzenlemeleri uyarınca kredili menkul kıymet işlemlerine konu olabilecek sermaye piyasası araçları, fon katılma payları ile borsada işlem görmek kaydıyla özel sektör borçlanma araçları gibi işte kira sertifikaları, menkul kıymetler gibi ürünler teminata alınır. Burada Hazine Müsteşarlığı'nın çıkardığı kıymetli madenlerde teminatlara konudur arkadaşlar. Burada nakit olarak Türk lirası, kamu borçlanma araçları, fon katılma payları gibi ürünler teminatlandırmaya alınır. Peki elektronik ortamda alım satım emirlerinin iletimi ve buna ilişkin platformlar nasıldır? Elektronik ortamda aldıkları emirler için kurulun belge ve kayıt düzenlemelerinde yer alan yükümlülükleri sağlamakla, yürütecekleri yatırım hizmet faaliyetlerine göre gerekli risk bildirim formlarının bir örneğini elektronik ortamda yer vermekle, elektronik ortamda kabul edilen emirlerin izlenmesi, iletilmesi, bu emirlerin ilişkin kayıtlarının tutulması, işte yeterli personel, işte yeterli operasyon, bu tarz işte bilgi işlem altyapısını oluşturmakla yükümlüdür.
Bu şekilde aslında yatırım kuruluşları bölüm 2 videomuzu da bitirmiş olduk. Burada 3 konu başlığı altında konuşmaları yaptık. Türev araçlarına ilişkin hükümler, kaldıraçlı işlemler, alım satım aracılığına ilişkin hükümleri konuştuk arkadaşlar. Dediğimiz gibi bölüm 1'den başlayarak sıralı bir şekilde yatırım kuruluşlarını anlatmaya devam ediyoruz. Yine notu videonun açıklama kısmında bulup oradan indirebilirsiniz. SPL Hazırlık YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.